Ayağını çek. Gel lan al. Ha, Suat amcan geliyor.
Senin atın niye koşuyor? Bilmiyorum.
Nasıl olursa fark etmez.
Abant gayet güzel ama bakım olarak birazcık daha iyi belediye destek verebilir. Genel olarak güzel. İnsanın sıkıldığı zaman gidip dolaşabileceği bir yer.
Abant bence yaz mevsiminde güzel bir yer değil ama kışın kayak yapmak için güzel bir yer. Yazın çünkü hep pislikler ortaya çıkıyor. Kar yine kapatıyor onları. Kışın gelmek daha mantıklı Abant'a. <laughs> Kışın karda kayak yapmak güzel yani. Ben Egeli olduğum için karı seviyorum. <laughs>
Bursa'dan geldim. İlk sefer Abant Gölü'ne geldim. Basından ve televizyondan izlediğime göre çok güzel görünüyordu. Gerçekten burası bir doğa harikası. Çok güzel havası, ormanı, gölü, suyu çok güzel ama biraz daha bakımı olsa çok daha güzel olur. İnsanlar daha gelip izler ve tatilini yapmaya turist olarak çeker burası. Hava çok güzel. Herkesin buraya gelmesini tavsiye ederim ama biraz daha düzenli olmasını da isterim.
Aferin. İyiydi ama ha. Açıdan ama atıyor.
Bizim orada da böyle çiçekler var.
Ah. Boş kaleye de atamadım be oğlum.
Kaçıydı? 32-18 miydi? 39-18.
Allah'ım adrenalin patlaması yaşamak istiyorum.
Buradan çekmiş.
Nasıl çiçekler, güzel mi?
Evet.
Kok bakalım, nasıl kokuyor mu?
Güzel kokuyor.
Oo.
Poşim dedin. Poşim dedin.
Evet, çiçekleri seviyor musunuz?
Evet.
Siz de bir çiçek olduğunuzu biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Hı?
Bilmiyorum.
Böyle güzel küçük kızlar çiçekmiş, öyle mi?
Ben topladım.
Hadi bakayım, göster bana. Bana gösterin bakayım.
Ben de topladım.
Hani? Aa, ne güzelmiş bunlar. Koklayın bakayım bir. Vay vay vay, çok güzelmiş ya. Oh, oh, senin adın ne?
Gizem.
Efendim?
Gizem.
Gizem. Bunlar da çok güzelmiş Gizem'le. Senin adın ne?
İrem.
İrem. Oo. Kokla bakalım, çok mu güzel? Of, harika ya.
Hadi. Ne? Verdim. Sıra gel. Al.
Hadi.
Sıra hadi gel.
Topla topla.
Bak. Ne oldu bana? Ay. İyi, bıcık bıcık.
Kral FM En Kral 10 listemizin 7 numarasındayız.
Bıcık bıcık nerede?
Ile çıktı sevenlerinin karşısına. Birkaç gün önce müzik marketlerde yerini alan albümde 12 şarkı yer alıyor. Çıkışını sözü ve müziği Mert şarkısı
Evet, anneye mi verdin çiçekleri?
Harbiden çok güzel kokuyormuş.
Evet.
yapan
Evet.
Teşekkür ettim kızım.
En Kral 10 listemize bu hafta 7 numaradan giriş yaptı.
Ne çiçeğiydi bunlar?
Mor çiçek.
Evet, güzel mi?
Evet.
Abant güzel mi?
Evet.
Çiçekler de güzel.
Evet.
Sen daha güzelsin.
Evet.